Foreks ailesine selamlar. Piyasalarda bu hafta çok sert hareketler var. Riskli varlıklarda çok sert düşüşler gördük. İşte borsalar ve petrolü dahil edebiliriz buna. Diğer yandan da dolar endeksinde değerlenmenin ön planda olduğu bir süreçteyiz. Yani dolar küresel bazda neredeyse tüm para birimlerine karşı değer kazanıyor. Şimdi bunun sebeplerini anlatmaya çalışacağım. Dün akşam bir de FED toplantısı takip ettik. Bunu da değineyim. Ve piyasalar, daha doğrusu bazı enstrümanlarla ilgili beklentilerimi anlatmaya çalışacağım. Şimdi borsalarda neden düşüş var, petrolde neden düşüş var ve dolar endeksi neden değer kazanıyor? Aslında bu sadece dünkü harekete özel değil. Son döneme baktığınızda, belki son bir aylık sürece bakıldığında şunu söylüyordum aslında ben. Piyasalarda artık fiyatlanacak yeni pozitif bir hikaye kalmadı. Çünkü zaten geçtiğimiz yılın Mart ayından bu yana koronavirüs etkisi nedeniyle tüm merkez bankaları, ki başta işte Fed, ECB, Avrupa tarafı, yani Japonya ve İngiltere olmak üzere büyük merkez bankaları piyasaları ve ekonomileri desteklemek için faizleri bazıları eksi tarafa getirdi, bazıları sıfıra indirdi ve çok ciddi miktarda da tahvil alım programı yaparak piyasaları desteklemeye çalıştılar. Bunun etkisi pozitif anlamda hissedildi. Yani o Mart-Nisan ayındaki çöküşün ardından piyasalarda çok ciddi toparlanmalar geldi. Ama yeni yıla baktığımızda artık merkez bankalarının atacağı hiçbir adım kalmadı neredeyse. Zaten Avrupa Merkez Bankası'nı biliyoruz. Yani faizler eksi tarafta ve varlık alım programını yapıyorlar. Artık bunu genişletemiyorlar. Fed tarafından piyasa yeni bir şeyler bekliyordu bir süredir ama artık oradan da piyasaya herhangi bir şey gelmeyecek gibi gözüküyor. Neden? Faiz tarafı zaten 0.25'te. Bunu yani çok az daha indirmelerinin çok bir etkisi olmaz. Diğer yandan çok ciddi miktarda zaten tahvil alım programı yapıyorlar. Onu da genişletmek zor geliyor onlara, onu söyleyebilirim. Tabii seçim yapıldıktan sonra Amerika'da Kasım ayından bu yana işte mavi dalga, yani demokratların Senato ve Temsilciler Meclisi'ne alıp piyasaya güçlü bir teşvik vereceği beklentisi zaten çok uzun süredir fiyatlanıyordu. Geçtiğimiz haftalarda Joe Biden'ın bu paketi açıkladığını gördük. Şimdi onay aşamasında. Bu da artık zaten bir süredir fiyatların içerisinde olduğu için piyasaya yeni bir iştah vermedi. Bir mali program konuşuluyor Amerika tarafında. Şu an piyasalara etkisi yok. Onu da muhtemelen Şubat-Mart aylarında tekrardan gündeme getirecektir. O zaman tekrardan bir piyasaya bakmak gerek ama şu anki düşüncem açıkçası riskli varlıklarda değer kayıplarının devam edeceği ve dolar endeksinde zaten uzun süredir güçlenme beklentim var. Bu değerlenmenin de devam etmesi yönünde görüşüm var. Tabii kısa süreli hareketlerde ters yönde Yani toparlanmalar gelebilir. Örneğin majör borsalarda çok sert düşüşün ardından illaki toparlanmalar olabilir veya dolar endeksinde kar satışları gelebilir. Ama bunlar ana yönleri değiştirecek bir hareket olmayacaktır ve bu tarz hareketler de piyasaya yeniden fırsatlar verebilir. Fed'e de çok kısaca değineyim. Dün akşam para politikasında bir değişikliğe gitmediler. Faizler aynı, tahvil alım programı da aynı şekilde kaldı. Zaten buradan bir değişiklik beklenmiyordu. Fed Başkanı Powell da basın toplantısında aynı şeyleri tekrarladı. Klasik söylemler, son bir yıl nedir, ne diyorsa aynı şeyleri tekrarladı. İşte ne yapıyorsak Amerika halkı için yapıyoruz. Ekonomiyi elimizden geldiğince destekleyeceğiz vesaire. Bu da artık piyasaya yeni bir heyecan katmıyor. Bunu söyleyebilirim. Zaten hani bilindik şeyler. Artık yeni bir şey söyleyemiyor üzerine. O yüzden piyasaları da buradan pozitif anlamda bir şey almadı açıkçası. O yüzden Fed'in de şu aşamada piyasaya verecekleri çok sınırlı kaldı ve belki de kalmadı da diyebiliriz. Şimdi bundan sonraki sürece baktığımızda tabii pandemi endişesi de var piyasalarda. Onu da belirtmek gerekiyor. Özellikle son 2 haftadır Avrupa ve Amerika tarafında uçuşların yeniden yasaklar yönünde düzenlenmesi için bazı hazırlıkların yapıldığı söyleniyor. Tabii aşılanma başladı çoğu ülkede ama şu an pozitif bir etkisi yok. Onun da altını çizmek gerekiyor piyasalar için. O yüzden bu tarz işte uçuş yasakları vesaire, seyahat yasakları gündeme geldiği sürece ve gündemde kaldığı sürece piyasalar için bunlar negatif olacaktır diye düşünebilirim. Demin de söylediğim gibi riskli varlıklarda baskı devam edecektir. Örneğin DAX endeksi, Dow Jones endeksi gibi majör borsalarda önemli direnç bölgelerinin hala altındayız. Kısa süreli tepkiler gelebilir. Bunlar kısa süreli ve sınırlı kalacaktır diye düşünüyorum ben. Yani ana yönleri değiştirmesi için piyasaya çok yeni bir pozitif katalizörün gelmesi lazım. Bu gelmediği sürece baskılar devam edecektir diye düşünüyorum. Örneğin DAX endeksinde 13.900'ler, Dow Jones endeksinde 31.250'ler. Ya buralar zaten son haftalarda bizim tepe bölgelerimizde. Sosyal medya, TWITTER üzerinden de sürekli paylaştım. Yani genel resimde bu bölgeler altında kalındığı sürece majör borsalarda baskı devam edecektir. Kısa süreli yükselişlerinde ben piyasaya yeniden bir satış fırsatı verebileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda petrol tarafı için de baskıdan söz edebiliriz. Ham petrol tarafında örneğin bir 53.80 dolar direnci var. Bu direnç altında kaldığı her durumda baskı ön planda olacaktır. Burada da yine kısa süreli toparlanmaların kademeli bir satış stratejisi vermesini bekliyorum açıkçası. Ons altın, ona da kısaca değinelim. Ons altında yine sık sık sosyal medya üzerinden paylaştığım bir enstrüman. Orada da baskı devam ediyor. Zaten 2-3 haftalık sürece baktığımızda Sürekli olarak aşağı yönde bir baskı olabileceğinin görüşünü vermiştim. Bu baskı devam ediyor. Dün 1830'lar test edildi. Ardından bir miktar toparlanma geldi ama yeniden baskı devam ediyor. Orada sadece şunu söyleyeyim. Tek bir seviye 1875. Bu çok önemli bir dirençtir. Son haftalardaki yaşanan yükselişlerde burası tepe bölge yapıldı. O yüzden ons altın içinde 1875 altında kaldığı her durumda olabilecek yükselişler burada da yine kademeli satış fırsatı verebilir gibi duruyor. Aşağıdaki noktam 1830 önemlidir. Yine düşüşlerde buralardan sürekli bir tepki hareketi, toparlanma geldiğini görüyoruz. O yüzden 1830'un da kırılması durumunda tekrardan 1810'lara doğru ons altında baskı görebiliriz. Dolar endeksine baktığımızda dolar endeksinde güçlenme devam ediyor. Ben bunu aslında 2020 Aralık ayından itibaren söylemeye başlamıştım. Yani piyasada artık fiyatlanacak yeni bir şey kalmadığı için dolar endeksi zaten işte Ekim, Kasım, Aralık döneminde çok ciddi değer kaybı yaşadı. Ve o değer kayıplarının artık bitebileceğini ifade etmiştim. Yeni yılla birlikte de dolar endeksinde bir toparlanma var. Orada da kritik noktam benim 91 seviyesi. Düşen bir trendin tepe noktası 91 dolar endeksinde. Burası geçilirse o zaman dolar lehine piyasadaki hareketlerin biraz daha kuvvetlenmesini bekleyebilirim. Şimdi 91 altında kaldığı sürece kısmi kar satışları görülebilir. Yani euro dolar ve sterlin dolar gibi paritelerde kısmi yukarı yönde hareketler olabilir. Ancak çok bunların etkili olabileceğini veya kalıcı olabileceğini düşünmüyorum. O yüzden çoğunlukla da hani euro dolar, sterlin dolar soruları gelebiliyor sosyal medyadan. Ona da cevap vereyim. Pandemi endişesi, daha doğrusu pandeminin etkisi İngiltere ve Avrupa tarafında daha kuvvetli bir şekilde hissediliyor. Zaten son gelen verilere bakıldığında Almanya tarafında özellikle güven endekslerinde bir bozulma var. İFO ve GfK güven endekslerinde ciddi önemli bir bozulma izledik. Muhtemelen birkaç aylık süreçte de önümüzdeki dönemde bu baskı devam edecektir. Zaten 2 hafta önce yanılmıyorsam veya 3 hafta önce Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde yaptığı bir açıklamada güçlü Euro'nun olumsuz etkilerinden bahsetmişti. Zaten sinyal orada geldi. O günden bu yana da baskı altında kalan bir parite var. O yüzden Euro dolarda genel eğilimin aşağı yönde olabileceğini düşünüyorum. Yükselişlerinde kademeli satış fırsatı verebileceği bir süreç içerisindeyiz diye düşünüyorum. Oradaki kritik noktam 1.20.50 seviyesi. Dünkü o sert düşüşte oradan bir toparlanma geldi. 1.20.50'nin kırılması durumunda paritedeki baskının daha da artabileceğini söyleyebilirim. Sterlin dolarda da aynı senaryo geçerli. Genel eğilim aşağı yönde olmaya devam edebilir. Orada da 1.3650 seviyesi var. Bu seviye kırılırsa kısa vadedeki baskının biraz daha artmasını bekleyebiliriz. Son olarak dolar TL'ye değineyim. Aslında şu son birkaç gündür piyasalarda çok sert hareketler olmasına rağmen dolar kuru oldukça sakin. Yani 7.40'larda 7.41'lerde işlem gören bir dolar TL görmekteyiz ki Euro doların bu kadar sert düştüğü, dolar endeksinin kuvvetlendiği bir durumda Dolar TL'deki hareketlerin oldukça sınırlı kaldığını söyleyebiliriz. Örneğin bir Meksika para birimi, örneğin bir Brezilya para birimi gibi bizim benzerimiz olan ülke para birimlerinin dolar karşısında biraz daha sert değer kaybettiğini gördük ama Türk lirası burada biraz daha güçlü kaldı. Bunun da en büyük sebeplerinden biri, her zaman söylüyorum, faizler oldukça yüksek seviyelerde. Son toplantıda belki faizler sabit kaldı ama genel anlamda %17 politika faizi ki şu an banka mevduatlarına bakıldığında %18, %18,5'lar görmekteyiz. O yüzden Türk lirasını biraz daha burada koruyan faizlerin yüksek olmasıdır. Ancak şurada şunu demek gerekiyor aslında. Dolar TL'de artık o düşüşlerin ben sınırlı olacağını daha önce söylemiştim. Yine tekrarlayayım ben bunu. Hem dolar endeksindeki güçlenme hem de iç tarafta artık faiz artırım süreci bitti gibi gözüküyor. Belki indirim için biraz daha zaman var. Yılın ikinci yarısında ben böyle bir beklenti oluşacaktır diye düşünüyorum. O yüzden önümüzdeki şöyle birkaç aylık süreçte dolar TL'de çok böyle sert bir hareket olmasını beklemiyorum. Tabii siyasi gelişmeler vesaire beklenmedik bir şeyler gelmediği sürece. O yüzden orta uzun vadeli biraz daha bakan yatırımcılar için dolar TL'deki düşüşlerin ben biraz daha fırsat, yani alım yönünde fırsat verebileceğini düşünüyorum. Burada da her zaman üzerinde durduğum bir bölge var. 7.30-7.20 bölgesi. Bu bölge artık dolar TL'de düşüşlerin sınırlanabileceği ve alım tarafının ön plana çıkabileceği bir bölgedir. O yüzden dolar kurundaki geri çekilmeleri burada bu şekilde değerlendirebiliriz. Biraz daha kısa vadede baktığımızda yukarıda 7.43, aslında ana direncim 7.52. Yani ben 7.52 geçilmediği sürece Türk lirası için bir negatiflik beklemiyorum. Dolar kurunda ne zaman yükseliş eğilimi başlar sorusunun cevabı bence 7.52'nin yukarı yönde kırılmasıyla olacaktır. O yüzden şu an yatay, sakin bir dolar kuru bekliyorum. Muhtemelen dediğim gibi birkaç ay daha bu sakinlik, yani tabii bir yukarı bir aşağı hareketler olabilir ama genel resimde çok fazla bir bozulma beklemiyorum. Dediğim gibi orta uzun vadeli düşünenler için kurdaki geri çekilmelerin fırsat verebileceğini söyleyebilirim. Teşekkürler.